Zamanında çöp dökülüyordu. Bura ormanlık bir alandı. Buranın görüntüsünü bozuyordu. Çok yani çirkin bir vaziyetteydi. Buraya zamanla yangın çıktı. Ormanın şimdi bak ne güzel oldu. Hani oraya çıktığın zaman Perşembe'ye baktın mı her şey, gerçekten söylüyorum yani bir görmemişsiniz. Her şey ayağınızın altında. Bu Perşembe'nin manzara ayağınızın altında ama en güzel yer çöplüktü. Ordu Büyükşehir Belediye Sayın Başkanımıza Mehmet Hilmi Güler Bey'e çok teşekkür ediyoruz bu konuda. Hani çöp dağı kalktı. Bunlar bir güzellik oldu. Perşembe'nin yani içerileri her tarafı bambaşka oldu. Yani turizme elverişli bir yakışan bir şey oldu.
Çöp yığınları çok rezil bir durum gözüküyordu. Sayın Başkanımız Hilmi Güler Bey'in sayesinde bu alan çok güzel oldu, temizlendi. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Başkanımızın sayesinde oranın çirkinliği gitti. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, çok kötü görünüm vardı eskiden. Çöpler dökülüyordu, yangın çıkıyordu, kokudan durulmuyordu.
Ee, yakın mahalle evler çok rahatsız oluyordu. Çok kötü kokuyla geçilmiyordu. Çok çirkin bir görüntü vardı. Şu anda çok güzel oldu. Büyükşehir evet çok güzel bir şey yaptı. Yeşillik alan oldu. Her konuda çok güzel oldu yani çöpümüz kalktı. Manzara şu anda baktığım anda bile yeşillik görüyorum. Eskiden bembeyaz çöpler e, sel olduğu zaman direkt aşağı evlerin içine girdi. Bu önceden yaşandı sel olayında. Bütün evlerin içleri çöp oldu. Gacalı Mahallesi'ne ta dereye kadar geldi. Ama şu andaki şeyimiz çok güzel. E, Büyükşehir'imize teşekkür ediyoruz.
Perşembe'de gerçekten e, büyük bir sorundu çöp olayı. E, ben burada Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'e çok çok teşekkür ediyorum, Sayın Bakanıma. E, Sayın Bakanımızın Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu günden itibaren bu çöp sorununa e, neşteri vurdu. Ve şu anda çöp alanımız e, rehabilite edildi. Oraları ağaçlandırdık, güzel yine temizledik ve şu anda orada ağaçlar büyümeye başladı. Çünkü baktığınız zaman e, Perşembe'nin silüetine çöp dağı görüyorduk. Ama şu anda orası yeşil alan, ağaçlık alan olarak görüyoruz. E, ben onun için bir kez daha emeği geçenlere çok çok teşekkür ederim. Hepsinden Allah razı olsun.